İsmim Muhammet Emin Yanık. Hacettepe Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü 2007 yılı mezunuyum. Aynı bölümden 2010 yılında da master derecemi aldım. Lisans dönemimin son yılında aday mühendis olarak çalışmaya başladığım Aselsan'da 9 yıl boyunca farklı projelerde görev yaptım. 9 yılın ardından da doktora eğitimi için Amerika'ya geldim. University of Texas Dallas'ta asistan olarak çalışıp doktora derecemi aldıktan sonra da Texas Instruments firmasında radar sistemleri alanında mühendis olarak çalışmaya başladım. Özellikle Hacettepe Üniversitesi'nin gerek yurt içinde gerekse de yurt dışındaki saygınlığı benim ve benim gibi birçok Hacettepe mezunu arkadaşımın kariyer anlamında karşısına böylesi güzel fırsatların çıkmasına büyük imkan sağladı. Özellikle lisans yıllarında hocalarımızın rehberliğinde atmış olduğumuz sağlam mühendislik temelleri ve bize kazandırılan çalışma disiplini gerek akademideki gerekse de endüstrideki çalışma hayatında karşılaştığım sayısız zorluğun üstesinden gelmekte çok büyük rol oynadı. Ben Hacettepe Üniversitesi mezunu bir mühendis olmaktan her zaman büyük mutluluk ve gurur duydum.